Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte buradaki oyunları oynayacağız.
Kayıp.
Hadi bakalım. Bu. Bu. Tut tut.
Kendime geldim. Gel gel iyi misin?
Uyuyamam gece. Kaybetme.
İyiyim canım, iyiyim. Metehan'ı görünce rahatladım.
Vallahi Kıvılcım Hanım, sizin için de çok endişelendik, korktuk.
Ay sen onu bir de bana sor. Kıvılcım'ı böyle bir atlatalım da bu işin peşini
Cız.
Cız
Cız.
bırakmayacağız.
cız cız yani.
İnşallah cezasını çeker.
<laughs> Cız.
Çatıdı, amcadı.
Hayır, İnsanın aklı almıyor
Babayı cız.
Elle bakalım.
yani.
Elle.
Niye yani bunu niye yaparsın? Küçücük bir çocuk.
Baba ben de belirleyebilir miyim?
Eli yanı cız.
Ne travma var?
<laughs>
Oo, çok sıcak değil mi?
Onu anlamıyorum yani.
Evet.
Yeter artık Fatih.
Allah yandım.
O
Çekiyor, alıyorlar, güç yetmiyor böyle.
Bak geldiğimiz hale bak. Ya daha dün benim de yaşadıklarımız ortada.
Kız kahve mi içiyor deli?
Tamam, hiç kimsenin psikolojisi artık iyi değil.
O süt içmeye ne zaman başlayacak?
Ama hiç kimsenin de ebeveyni değiliz yani.
Gelir artık. Mama içsin biraz.
Herkes kendine onlara
Aa, özür dilerim. Ya.
Galiba geldi uyudu.
Ya.
Tamam, bilmesin zaten, kafasına koyuyor sonra. Aynen, tamam. İyi o zaman sen de dinlen, tamam mı güzelce?
Cız.
İyi hissettim.
Cız. Telefonu götürüyor.
Toparlanacak o kendi kendine.
Götürmüyorsan götürmüyor.
Koyacak yer yok.
Abdullah Bey bir doktoruna falan mı danışsanız acaba?
Hayır.
Hani yani en azından nasıl
Hayır.
Arkadaşlar size bir şey yapacağım.
yaklaşılacağı konusunda.
Kimse karışmasın. Ben her şeyi halledeceğim.
İki dakika videoyu durduruyorum. Aa, saklambaç oynayalım.
Bunlar birbirini seviyorlar. Bir yolunu mutlaka bulurlar.
Şaka yaptım şaka.
Kaldır oraya.
Aa!
Baba şunu poşetten çıkar.
<coughs>
Biraz içiyor mu anne?
Yok anne sen iç.
Bak.
Ters çevir babası, arkaya bakıyor.
Ne yapıyorsun?
İyi, aynen.
Sen dışarıda mısın? Sesler geliyor.
Ha şey, evin orada bir kafe var da orada oturdum öyle çay kahve. Sen ne yapıyorsun?
Eski hayatını özledim.
Güzelim, ne alakası var? Allah Allah. Evin oradaki kafede oturdum, çay kahve içiyorum. Bizi düşünüyorum. Yani ben neden bu gece karımdan ayrılmayacağım onu düşünüyorum.
Ha.
Karım neden bu kadar inat ediyor onu düşünüyorum.
Ne o?
Senin yüzünden uyuyamadık Firaz. Şurada kan var önünde.
Ha, ne istiyorsun?
Niye ona bakarsın, sen de benimle gelemedin.
Ne istiyorsun babası?
Neyse.
Şundan bir tane ver lan.
Bu konuyu yıpratır bizi, hiç uzatmayalım o yüzden. Karım bak, ben seni çok seviyorum.
Ondan bir tane. Onu mu istiyorsun?
Senin de beni sevdiğini biliyorum.
Seni bir bana pasta verir misin?
Ay kadın böyle diyor.
Babaya pasta var mı?
Yüzüne çıkıyor burada.